Çıkmayacaksın demedim mi lan bu odadan?
Ama benim karnım çok acıkmıştı.
Ne yapayım lan acıktıysan?
Baba, hırsız polis mi oynuyoruz biz? Mama mama, karnım çok acıktı.
Buradan çıkmak yok. Ceza sana ceza ceza.
Niye eziyet ediyorsun çocuğa?
Boş yapma lan, yemek yap yemek.
Yine mi kalbin sıkıştı?
Sana ne lan, çık şuradan. Allah zıkkım ye. Doktor bey saçmalamayın, kim verir bana kalbini? Nasıl on günlük ömrüm kalır? Ameliyat çok güzel geçti ama kim verdi bana kalbini?
Sus!
Ne oldu ya? Bizim salak nerede? Ne bağırıyorsun?
O çocuk senin için kalbine yardımcı oldu.
Ceza sana ceza.